Bacaklarım düştü.
Ah, gel Kuzey gel. Handan da yeni uyandı.
İyi misin Handan?
Sen yanımdaysan ben hep iyiyim. Gel. Demin bir rüya gördüm. Böyle üzerimde upuzun bembeyaz bir gelinlik. Başımda papatyadan taç. Her yer yemyeşil, uçuşan tüller var.
Ay ne güzel.
Sonra elinde bembeyaz güllerle sen geliyorsun. Ben seni görünce birden sandalyeden kalkıp sana koşuyorum.
Ay inşallah.
Tıpkı eski günlerdeki gibi. Yürüyorum, koşuyorum. Sonra seninle dans ediyoruz.
Yine olacak kızım, yine. Merak etme sen.
Bakarsın bir mucize olur. Tekrar yürürüm. Kır düğünü yapar mıyız?
Tabii.
Hemen yapalım. Tıpkı rüyamdaki gibi. Belki bir mucize olur ha. Yani ne olur bir daha yap. Ne olur bir daha yap.
<laughs> Yapayım mı? Buradayım. Handan. Sen sadece sözüm değil, çocukluk arkadaşımsın.
Bana diyorsun ama sen de az oyuncu değilsin vallahi. <laughs> Karnım.
Vallahi adamı avcuna aldın. Artık sırtını dönemez sana. Bir an önce şu evlilik planına başlayalım.
Kahveleriniz
Ha Mürvet. Bana bak, şu Kuzey'in sevdiği yemeklerden yapalım akşama. Kıyma var mı dolapta?
olması lazım.
E yoksa da git al. Yanına da biraz patlıcan al. Ali Nazik yapalım Kuzey'e. Çok sever.
Tabii.
Ay, Naciye abla da gelir şu evlilik işini konuşuruz. Ay şirret miret ama. Ne yapalım köprüyü geçene kadar.
Firdevs, uzaktan akrabamsın. Kötülüğünü istemem. Ama yani bu oynadığınız oyunlar hiç doğru değil.
Ne oyunu?
Ya Handan Kuzey'le evlenebilmek için kendini arabanın önüne atmadı mı? Şimdi de Kuzey'i yanına çekmek için türlü oyunlar oynuyor. Bak böyle yaparsanız Naciye Hanım hem üzülür hem korkar.
Ya sen anne olarak ona örnek olsan.
Sen kim oluyorsun da bana akıl veriyorsun? Bana bak. Seni daha önce de uyardım. Bana Firdevs Hanım diyeceksin. Yerini haddini bileceksin. Hizmetçisin sen, hizmetçi. Handan Kuzey'i ölmeyi göze alacak kadar çok seviyor. Oyun falan yok.
Tamam Firdevs Hanım.
Kocamdan tırtıkladığınız o yüz bin liralık borcu ödemek için burada çalışıyorsun. Unutma.
Unutmam Firdevs Hanım.
Heh, şöyle, yerini bil. Bir daha bana akıl vermeye kalkarsan kendini kapının önünde bulursun. Borcunu da evine haciz yollatıp alırım.
Tamam. Affedersiniz.
Bu ne ya? Yüz verdik aslarını istiyor. Aa, hata bende. Denginmişim gibi davrandım, tepeme çıktı. Çabuk git mutfağı temizle, sonra da yemeğe başla.